Herkese iyi günler, iyi haftalar diliyorum. Yine yoğun bir haftaya geldik. Ee, bir beş iş günümüz var. Sonrasında tatile gidiyoruz, bayram tatiline, ama tabii piyasalar yine yoğun. Önce rakam detaylarıyla hızlı bir şekilde başlayalım. Değerli bir konuğumuz var. İstanbul Finans Merkezi Girişim Başkanı Artunç Kocabalkan bizlerle, sorularımız olacak kendisine. Siz de sorularınızı yönlendirebilirsiniz. yetmiş beş bin beş yüz altmış iki endeksin e, rakamı, otuzda da doksan iki bin beş yüz seksen sekizler görünüyor. Bu arada dolar iki ile flört halinde hala bir doksan dokuz seksen seviyesinde işlemler sürüyor. Euro iki yetmiş bir kırk beşte parite, bir otuz beş seksen, bir otuz altının üzerine gelmeye çalışıyor. Ancak kuvvetli bir görüntü çizmediğini gözlemliyorum. Altında bin üç yüz on bir ons dolarlar var. Sakin seyrini koruyor. Türkiye'de faizler yüzde sekiz nokta kırk iki civarında, on yıllık hazine tahvili faizi Türkiye'de yüzde dokuz nokta on bir. Bu arada Avrupa piyasaları eksi de yüzde bire yakın. Dow Jones da e, Cuma günü artıda kapatmıştı. Vadelere baktığımızda S and P ve Dow Jones vadeler ekside işlemlerine devam ediyor. on yıllık Amerikan tahvili faizi yüzde iki nokta altmış iki seviyesinde, Brent petrol yüz sekiz nokta otuz bir civarından işlemlerini sürdürüyor. Peki haber başlıklarına bakalım bir hafta başında. Kamusen'in Eylül ayına ilişkin araştırmasına göre tek kişinin yoksulluk sınırı bin sekiz yüz on dokuz lira seksen altı kuruş, dört kişilik bir ailenin asgari geçim maddesi üç bin altı yüz otuz bir lira sekiz kuruş oldu. Bu arada TESK Genel Başkanı Bendevi Palandöken Kurban Bayramı'nda on milyar liralık harcama ve yapılmasını beklediklerini ifade etti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik emekli maaşlarının bayram öncesinde ödeneceğini açıkladı. on bir Ekim gibi bir tarih verilmiş. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu akaryakıta hile karıştıran ve mevzuata aykırı davranan firmalara yaklaşık yedi milyon lira idari para cezası kesti. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'nden John Boehner, Obama'nın bütçe tasarısında uzlaşmadığı sürece temerrüt ihtimallerinin yüksek olduğunu söyledi. Daha sonra konumuza da bu konuyu soracağız. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Standard and Poor's kısa vadeli kapanmanın Amerikan eyaletlerine ve kamu finansmanına zarar vermeyeceğini söyledi ama uzun vadeyi biz de tahmin edemiyoruz. Son haberimiz PIMCO'dan. PIMCO'nun C E O'su El-Erian, piyasanın yatırımcıların borç tavanında taviz beklediğine işaret ettiğini ifade etti. Zaten çok e, keskin açıklamalarda görüyoruz arada El-Erian'da. Hoş geldiniz. Evet, e, yani yoğun gündem, zaten iki bin birden beri yoğun gündem. Siz de çok içindesiniz biliyorsunuz. Hiç de kesilmedi bu ama e, Türkiye için önemli bir e, gelişme, daha doğrusu iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarından beri çalışılan bir olay var. İstanbul'un finans merkezi olması hikayesi ama tabii bu nasıl algılanıyor, doğru mu algılanıyor, e, bu ne demek? O da çok fazla kamuoyunda e, belirlenemedi ya da kafalara yer etmedi gibi düşünüyorum açıkçası. Siz ne dersiniz?
Evet. Ee, bir finans merkezi konusunu belirleyen on dört tane kriter var. Bu on dört tane kritere baktığımız zaman esasında şu anda özel sektörün, iş dünyasının, siyasetin, bürokratın, herkesin Türkiye'nin iş dünyasını daha rekabetçi ve global hale getirmek için çalıştığı bu on dört kriteri esasında içeren bir başlık olduğunu görüyoruz İstanbul Finans Merkezi'nin. Yani çok kısaca global, Rekabetçi, iş yapılabilir bir merkez olması demek İstanbul'un. Bu on dört tane kriter İstanbul'daki transportasyon, ulaşımdan teknolojiye, eğlenceden kültüre, dile, yetişmiş personele, ticari gayrimenkule kadar her şeyin global rekabete açık olması anlamına geliyor. Türkiye'de bugün seksen milyar doları bulan neredeyse P P P, yani e, Public Private Partnership dediğimiz projeler var. Bu projeler üçüncü havalimanından üçüncü köprüye, pek çok enerji ihalesine kadar pek çok şey içermekte. Türkiye gibi bölgesinde bir e, hub olmayı e, amaçlayan, çok ciddi ekonomik büyüme potansiyeli olan bir ülkenin hem kendi projelerini hem etrafındaki projeleri e, dizayn ettiği ve aynı zamanda uluslararası firmalarca bunların finansmanının sağlandığı bir merkez olması demek İstanbul'un finans merkezi olması. E, yanlış algılama İstanbul Finans Merkezi projesine belki de en büyük darbeyi vuran algılama, o da bunun sadece bir gayrimenkul projesi olarak algılanması.
Evet.
Çünkü insanlar e, geçerken yolda sadece binaları görüyorlar ve e, düşündükleri de yani burada işte finans merkezi diye bir şey yapılıyor, bu binaları satacaklar, e, biz bu işten ne elde edeceğiz diye.
Evet, öyle algılanıyor.
Halbuki bu çok büyük bir yanılsama. E, İstanbul'un finans merkezi olması demek uluslararası pek çok çalışanın, o çalışanların eşlerinin, çocuklarının Türkiye'de bulunması, sağlık hizmeti alması, eğitim hizmeti alması, e, sinemalara gitmesi, tiyatrolara gitmesi, burada finansman sağlaması gibi e, Türkiye'yi çok farklı bir yere taşıyacak, o binaların içerisini doluş, e, dolduracak e, finansal kurumları, uluslararası firmaları ve çalışanları içermesi demek. Dolayısıyla hani e, bu yanlış algıdan belki de kurtulmak ve özel sektörü bu noktada bürokrasinin ve siyasetin yanında tutmak İstanbul Finans Merkezi olması açısından en önemli gelişme diye düşünüyoruz.
Evet, beynimizde bir şey var Ataşehir tarafında. Hani orası bir site gibi düşünülüyor çünkü. Yani İstanbul Finans Merkezi sitesi gibi hani <laughs> gayrimenkul.
E doğru, çünkü orada e, TOKİ'nin de Ağaoğlu'nun da hep şeyleri bir, e, orada ve e, pek çok e, Ankara'daki kurumun da merkezleri oraya taşınacak.
Evet. Evet. Evet.
Ama bu e, bu da bir yanlış algılama.
Evet.
Şöyle ki e, e, Sayın Ali Babacan'la e, zannediyorum M İ P İ M toplantısı sırasında geçtiğimiz Nisan'da bir konuşma imkanımız oldu. Hani dedik ki İstanbul nasıl bir yer? İstanbul'un tümü bir finans merkezi olacak. Esasında yani baktığınız zaman bugün Büyükdere Caddesi zaten bir finans merkezi.
Öyle.
Şişli'den başlayıp ta Maslak'a kadar giden hat bir finans merkezi. Borsanın bulunduğu yer bir finans merkezi.
Tabii.
Yani zaten şu fikre alışmamız lazım. Finans merkezi olmak demek Ankara'daki binaları, Ankara'daki kurumları İstanbul'a taşımaktan ibaret değil. E, iş dünyasında, finans piyasasında, sermaye piyasasında, reel sektörde finansman imkanlarının arttığı ve bu konunun derinlemesine düşünüldüğü bir algı yaratmak demek. Finans merkezi yoksa bir gayrimenkul projesi olarak algılamak çok yanlış.
Sırf o da değil. Finans merkezi deyince insanların aklına borsa da geliyor sadece.
Evet.
Sanki hani İstanbul Finans Merkezi, borsa kurumları oraya taşınacak. Orası işte küçük bir borsa cenneti gibi de algı da var yalnız hani konuştuğumuz kadarıyla, ama bununla Yanlış bir algılama daha doğrusu.
Evet, yanlış bir algılama.
Uzak, sadece piyasalar değil.
Şimdi burada bu, burada e, Borsa İstanbul'un tabii çok önemli bir yeri var.
Tabii.
Borsa İstanbul bugün özelleştirme e, aşamasında olan bir e, kurum. Dolayısıyla e, burayı bir e, bölgesel hub yapmak, e, Balkanlardan başlayıp e, Uzak Doğu'ya kadar, Türkiye Cumhuriyetlere kadar, Orta Doğu'ya kadar Borsa İstanbul'u bir bölgesel hub ama Türkiye'yi, İstanbul'u bir e, ulusal, uluslararası oyuncu yapmak hedefini Borsa İstanbul elbette S P K ile birlikte, S P K düzenleme tarafında Borsa İstanbul'da e, hem buraya yatırımcı sayısını arttırmak anlamında e, çok ciddi şekilde ifade ediyor ama sadece dediğim gibi yani bu da değil.
Sadece bu değil ama.
Bu da değil. Tüm özel sektörün rekabetçi global iş yapılabilir bir hale e, getirmesi anlamına geliyor Türkiye'deki iş hayatını.
Şimdi Cuma günü e, I M F Dünya Bankası toplantılarında konu gündeme gelecek dediniz. Siz biraz açalım mı? Siz gideceksiniz Cuma günü oraya.
Evet.
E, iki tane panel var dediniz.
Doğrudur. Ee, Sayın Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'ın açılış konuşmasını yapacağı ve ardından iki tane paneli gerçekleştireceğimiz Borsa İstanbul sponsorluğunda, ana sponsorluğunda İstanbul Finans Merkezi girişiminin de katkılarıyla e, yapılan bir e, tanıtım bu. E, sonuç olarak amaç şu: İstanbul'un finans merkezi olmasını elbette Türk kamuoyunda doğru anlatmak ve içselleştirmek gerekiyor. Ama esasen Türkiye'nin ekonomiden, ekonominin durumundan ya da siyasi konjonktürden bağımsız olarak her türlü platformda, uluslararası platformda kendini temsil ediyor olması lazım. Bu toplantıların amacı bu. Yani Türk ekonomisi potansiyeliyle yabancı yatırımcıların hala ilgi gösterdiği ki orada e, Dow Chemical'dan Citibank'e kadar, e, Sayın Suzan Sabancı Dinçer'in katılımına kadar önemli bir Türkiye'nin ekonomik, makroekonomik görünümünü içeren bir panel olacak. İkinci bölümde ise e, Borsa İstanbul Başkanı, C E O'su ve Genel Müdürü Sayın İbrahim Turan'ın katıldığı, yine Nasdaq Borsası'nın Başkan Yardımcısının katıldığı, uluslararası yatırımcıların katıldığı e, İstanbul Borsası'nı ve Finans Merkezi'ni anlatan ikinci bir panel gerçekleştirecek.
Hmm.
Ve bunun ardından da e, Dünya Bankası ilk defa Washington dışında bir merkezi İstanbul'da açıyor.
Hmm.
İslami finansla ilgili enstitüsünü Borsa İstanbul'un altına taşıyor.
Hmm, evet, evet.
Bununla ilgili de bir basın toplantısı gerçekleştirecek.
Açalım mı bunu biraz? Önemli bu. Hep kulaktan dolma bilgilerimiz var konuyla ilgili ama net olarak projeyle ilgili bilgimiz açıkçası yok.
Evet.
Biraz açalım mı onu? Yani ilk defa diyorsunuz bir de e, beş ikimin başında.
Evet.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Uluslararası kurumları hep buraya taşımaktan bahsediyoruz. Mesela yıllar önce O E C D Türkiye'ye gelmek istemiş. Kendisine yeterince ilgi alaka gösterilmediği, doğru bir bina verilemediği için gelmemiş.
Hmm.
Ee, sonra baktığınız zaman bu negatif bir tarafı belki ama O E C D ile Türkiye özellikle S P K ve Borsa İstanbul'la birlikte çok ciddi e, e, projeler gerçekleştiriyor.
Tabii.
Keza U N D P ile böyle gerçekleştiriyor. Uluslararası e, Birleşmiş Milletler Uluslararası Kalkınma Ajansı ile. I F C'nin dünyadaki en büyük ikinci kalabalık ofisi İstanbul'da bulunuyor. Bu kurumları buraya taşımak çok önemli. Bunlardan en önemlisi de belki bu son gelişme olacak. E, İslami finans konusunda çalışmalar yapılan bir enstitünün Dünya Bankası'na ait merkezi Borsa İstanbul çatısı altında çalışmaya başlayacak. Biliyorsunuz ki e, bir tarafta Malezya, bir tarafta ise Londra, e, bu Sharia Board dediğimiz uluslararası e, İslami ürünlerin çıkarılması noktasında çok ciddi bir know-how'a sahip.
Evet, evet, evet.
Burada Borsa İstanbul'un da katkılarıyla, S P K'nın, e, hazinemizin katkılarıyla, Dünya Bankası'nın katkılarıyla bu merkezin buraya taşınması İstanbul'un da özellikle e, bir ilk adım olarak söylüyorum. Bu sadece İstanbul'un bir finans merkezi olması noktasında bir sadece renk, bir adım. Çünkü paranın ne dili, ne dini, ne rengi var.
Tabii.
Burada siz pazarlama enstrümanlarının hepsini çok net şekilde kullanmalısınız. Türkiye yıllarca çeşitli nedenlerle, o ya da bu nedenlerle pek çok batılı bankanın ciddi getiriler elde ettiği ve penetre olduğu İslami finans pazarından uzak kaldı. Bakın bu bunlardan bir tanesi, bunlardan bir tanesi bölgesel olarak İstanbul bu özelliği çok sahip.
Halbuki olması gereken o. Yani biz tam ortasındayız. Tabii.
Çok safe haven, yıllarca kapalı çarşıyla, yıllarca e, bankerlerle bunu gerçekleştirmiş e, İstanbul. İpek yolunun ortasında bulunan bir e, şehir İstanbul. Dolayısıyla kesinlikle, dolayısıyla bu özelliklerini e, kullanarak İslami finans konusunda büyük bir adım atıyor.
Bir de Batı'nın beşi İstanbul yani.
Bu e, paneller dizisinin başlangıcı Regional Hub Global Actor. Yani bir önce bölgesel oyuncu olalım. Bu e, bölgede taşıdığımız güven merkezi özelliğini, e, güvenli liman özelliğini devam ettirelim ve ardından da bu enstrümanların gelişmesi noktasında katkıda bulunalım. Bunun ben gerçekten çok büyük bir adım olduğunu düşünüyorum ama toplantı sadece I M F Dünya Bankası ile kalmayacak. E, yılın geri kalanında ve iki bin on dört yılında da dört tane yine uluslararası toplantının e, paralelinde e, İstanbul Finans Merkezi'nin e, tanıtımı noktasında Borsa İstanbul'la birlikte çalışmaya devam edeceğiz.
Şimdi biz, e, siz yayının başında söylediniz, <clears throat> sadece finans veya emlak olarak değil, bu İstanbul Finans Merkezi çok, yani tüm İstanbul'un finans merkezi olması. Reel sektör tarafına gelelim. Yani reel sektör iş adamlarıyla konuştuğumuzda orta ölçekli e, veya küçük işletmelerle konuştuğumuzda biraz yabancı. Yani ya eğitimsizlik mi diyelim, biraz uzak durma mı diyelim veya gelenekçilik mi diyelim bilemiyorum ama hani bunun reel sektöre katkısı veya birbirlerine katkısı konusunda neler söyleyeceğiz?
Evet. Şimdi çok önemli bir noktaya esasında parmak bastınız. Ee, bir e, Amerika'ya baktığınız zaman bugün e, Amerika açısından E, finansal okuryazarlık çok önemli başlıklardan bir tanesi.
Evet.
Daha ilkokuldan başlıyorlar, üniversiteye kadar finansal konularda eğitim var. E, bir e, kişinin kendi bütçesini e, yönetmesinden bir şirket bütçesine ve ülke bütçesine kadar önemli temel bazı bilgileri almamız lazım. Maalesef ki e, bizim e, reel sektörümüzde bu bilgi eksikliği çok fazla. Benim doktora tezim reel sektörde risk yönetimi ve bankacılık sektörüne etkisi. Reel sektör riski her zaman bir fırsat olarak bakıyor ama nasıl yöneteceğini bilmiyor.
Tabii.
Bankacılık sektörü ise riskin yönetilmesi gereken bir tehlike olarak görüyor. Bu noktada finans merkezi olmak toplumu eğitmekten de geçiyor. Bakın, Türkiye'nin en büyük problemi cari açık diyoruz. Cari açık tasarruf eksikliğinden meydana geliyor.
Tabii.
Tasarruf eksikliği de sonuç olarak bu şirketlerin sermaye eksikliklerinden kaynaklanmakta. Karlılık giderek düşüyor bu ülkede.
Tabii.
Dolayısıyla karın muhafaza edilmesi belki de en önemli başlık haline gelmekte şirketlerde. Şirketlerin bazı maliyetleri yöneterek ve katlanarak karlarını fikse etmeleri lazım, sabitlemeleri lazım. Çünkü dediğim gibi e, artık Türkiye yüksek enflasyon döneminden düşük enflasyon dönemine geçti. Kar marjları eskisi gibi değil.
Tabii, değil.
Kar marjlarını korumak çok önemli. Bakın burada sadece İ M K B belki otuz yüz şirketlerini dışarıda bırakayım. E, pek çok şirket ne risk yönetimini biliyor, konusunu biliyor, ne de nasıl yapacağını biliyor. E, burada hem devlete çok büyük e, görev düşüyor.
Evet, onu diyecektim. Ne yapmak lazım yani?
Evet, şunu yapmak lazım. Bir kere finansal okuryazarlık konusu, S P K'nın da ciddi çalışmaları var bu konuda. Finansal okuryazarlığın ta ilkokuldan belki başlatılması lazım. İkincisi finans merkezi konusu. Finans merkezi uluslararası belki de birçok kuruluşun buraya gelerek pek çok finans olanaklarına reel sektörün ulaşması anlamına geliyor. Bu konunun doğru anlaşılması lazım. Bakın TUSKON, MÜSİAD, TÜSİAD gibi pek çok kurum sonuç olarak e, bu konuda ortaklarına, bu konuda üyelerine değişik iş imkanları sağlıyor. Değişik bir yerlerde ticaret yapma imkanı sağlıyor. Ama şunu da beraberinde getirmek lazım. Bizim her çalışanımızın, her şirketimizin finansal okur yazar olması gerekiyor. Finans sektörüyle ilgili gelişmeleri takip edebilmesi gerekiyor. Ve finansın unutmaması gerekiyor ki her türlü yatırım kararını almadan önce bilmesi gereken bazı temel koşulları, noktaları var.
Noktalar var.
Bunlara sahip olması gerekiyor. Zannediyorum bu konuda hem bu gelişim hem de e, şirket yöneticilerin bu konudaki kararlılıkları bizi bir yere taşıyacak.
Son bir dakika ama e, biraz e, o konuya da girelim. Bu Amerika Birleşik Devletleri bütçe görüşmeleri ve on yedi Ekim'de muhtemelen Hazine Bakanı Levin söylediği gibi borçlanma limitinin yükseltilmesi büyük bir risk oluşturuyor. Temerrüt hikayesi var deniliyor. E, iki bin on birde bütçe, daha doğrusu borç tavanı konuşmaları vardı. Ancak orada bir tehlike olmadı. Bu sefer yalnız Obama farklı dedi. Siz inanıyor musunuz? Yani daha doğrusu gerçekten farklı mı? Gerçekten temerrüde düşme olasılığı yüksek mi? Anlaşabilecekler mi?
Evet.
Hani biz çok göz ardı ediyoruz ama sanki göz ardı edilmemesi mi gerekiyor? Yani illaki anlaşırlar diyoruz ama siz ne diyorsunuz?
Valla şimdi hani burada e, falcılık yapmak istemem. Çünkü yani ne olacağı konusunda en ufak bir fikrim yok. Sizin gibi düşünüyorum elbette. Yani sonuç olarak e, e, dünyanın sonunun gelmesi demek.
Tabii, tabii yani.
Amerika'nın temerrüde düşmesi demek.
Aynen. Hı hı.
E, dünyanın sonu gelecekse hani e, çok fazla yapacak bir şey yok. <laughs> e, kaçabilirsiniz ama saklanamazsınız.
Kaçabilirsiniz ama saklanamazsınız.
Dolayısıyla hani burada e, tüm beklenti e, Amerika kaynaklı ikinci bir krizin olmayacağı şeklinde. Çünkü her şeyin sıfırlanması ve başa dönmemiz demek.
Tabii.
E şimdi ben şunu sormak istiyorum. E, on iki buçuk sene C N B C'de de bunu anlattım. Pek çok kişi yurt dışı piyasalarla Fed'le ilgili e, ahkam kesiyor, bir şeyler söylüyor. Kimsenin bir şey bildiği yok.
Kimse bilmiyor. Bilemez yani.
Dolayısıyla bir tek gerçek var. Amerika hala kurumsal bir yapı. Öyle ya da böyle bazı şeyleri kötü yönetseler de. Bakın e, zamanında biz mali kuralı çıkarmaya çalışırken e, çok fazla baskı olmuştu ekonomi yönetimi üzerinde. E, Amerika'da mali kural hala işliyor. Ve e, olay e, devlet kurumlarının, kamu kurumlarının kapanmasına kadar gidiyor. Bu çok önemli bir şey.
Tabii, tabii.
Burada bir çözüme ulaşılacağını ama bu çözümün de esasında Amerika açısından büyük bir kredibilite kaybı olduğunu anlıyorum. E, bu da e, finansal piyasalar açısından toparlamanın öyle kısa zamanda olmayacağı anlamına gelmekte.
Aynı fikirdeyim sizinle gerçekten. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
İstanbul Finans Merkezi Girişim Başkanı Artunç Kocabalkan değerli bilgiler verdi bize. Biz e, saat gece yirmi birde tekrar karşınızda olacağız. Değerli konuklarımızla Profesör Deniz Gökçe, Profesör Erhan Aslanoğlu ve Profesör Murat Ferman'la ekonomi ve dünyayı konuşacağız e, yirmi birde ama şimdi saat on üçte Beyza Hakan Özek sizlerle olacak. Görüşürüz.